Ramazan'ın
Selamünaleyküm, ben Oğuzhan Cırnavuk, Kilis Atlı Spor Kulübü Dernek Başkanıyım. Her yıl düzenlediğimiz gibi bu yılda 7 Aralık'ın kurtuluşunda atlarla törene eşlik ediyoruz. Ata yadigarı mirasını yaşatmaya çalışıyoruz. Yaşayıp ve yaşatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar da bunu bütün insanlara tattırmaya çalışacağız.
Kaç üyeniz var?
Şu an 20-25 üyemiz var.
Yarış falan yapıyor musunuz?
Yarış düzenli olarak yapmıyoruz ama başarılı abi. Olmadı. Abim çıkmayın dedim, tamam.